Arkadaşlar başımıza gelen yine garip kubala şeylerden birisi şu anda karşınızda. Gördüğünüz gibi bir yenilgi aldık ve karşımızda Uncle Kiri var. Arkadaşlar hesap zaten görüyorsunuz, bilmem kaç bin tane üç ve üçü var, bilmem karakterler burada. Neyse Muhammed abimi anlatacağım arkadaşlar size. Hadi maçı açayım. Ama biz ne halt yedik bu maçta? Benim e, şu an Nono Live'da canlı yayındayım. Random bir şekilde arkadaşlar çağırdım. Zaten özel bir davet de yok. Oda kodunu gösterdim. Gelen kişi, aa bak takımları da onu destekliyor falan, tanımışlar yani. Ben bakın burada hususi gidiyorum, hasar yiyorum. Ben görev için girdim buraya. Zaten normal maç değil, gerçek maç değil. Troll maç oynuyoruz. Ee, görevi yapayım diyorum bir yandan. O yüzden de hasar yemem lazım. Bazen gidiyorum mermilerine kafa atıyorum falan filan. Hatta bak burada hususi geliyorum. E, balonla vurmaya çalışıyorum. Ultim dolsun diye. Ciddi almıyorum yani maçı. Ulan Muhammed abi olduğunu bilecektim ki. Biraz daha ciddi oynardım ama ben hala burada can kasma peşindeyim. Bilmem ne. Ufaktan bir pişman oldum ama yapacak bir şey yok. Neyse böyle bir olayı sizlere tabii ki göstermek istedim. Normal troll maçta karşımıza Muhammed abi geldi. Şansımızın orta yere de tüküreyim yani. <laughs> Keşke diyorum ciddi oynasaydık. Ama yapacak bir şey yok. Ee, Muhammed abiye de buradan selam olsun. Arada videolarımı izliyor biliyorum. Bazen videolarım hakkında bana çünkü dönüşler yapıyor. Ee, bunu da izleyebilir. Kendisine buradan selam olsun. Karşıma geldiğini bilse biraz daha ciddi oynardım Muhammed abi, haberin olsun. <laughs> Bilmiyordum. Ama suç benim bu arada arkadaşlar. Altın bir bir kostümünü ilk gördüm, hatta ooo falan çektim yayındayken, keşke kaydı orada alabilseydim. İlk tepkim oydu yani. Keşke onu görünce birazcık ciddi oynasaydım be. Tüh. Yapacak bir şey yok. Zaten bizim arkadaşlarım maşallah var. Güzel satıyor yani. Zaten görüyorsunuz şu anda. Pek alakaları yok. Onlar da böyle takılıyor öyle. Bir sağa zıplıyor, bir sola zıplıyor. Yani enteresan, trajik bir maç. Hüsran olsun. <laughs> Bundan sonra abi ben e, normal ne maç gelirse gelsin ultilere bakın Frank'in mükemmel yani. <laughs> Ne, kim gelirse gelsin ciddi oynayacağım aga. Salmayacağım maçımı. Tertemiz oynayacağım. E, Muhammed abi de zaten o da muhtemelen hasar vurmam var ne maçı da bitirmiyor fark ettiğiniz gibi. O da görev kasıyor muhtemelen diye düşünüyorum ben. Ee, ben de görev kasıyordum. Benim iyileşmem lazımdı. O yüzden gidip bilerek hasar yiyordum. Muhammed abi de bize hasar vuruyor. Bayağı bir fight atmışız burada lan. Aga be. Gene neyse oynamışık, bir şeyler yapmışız ya. Byron'la. Yani yani trajik Uncle Curry. Milyarlık hesap. <laughs> Muhammed abi özledik ya. Bir yayına dur da Muhammed abi çağıralım ya inşallah. Beraber bir oynayan bir sıfır yenilmişiz bu arada. Ee, bunu bir görünce bir ufak içim cız etti ama. Gerçekten cız etti. Keşke sizlere güzel bir maç seyrettirebilseydik. Ama yapacak da bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Hiç karşınıza Muhammed abi geldi mi? Normal zamanda. Bay bay.